Onların haklarından gel Allah'ım.
Amin.
Ellerinde imkan olmasına rağmen oradaki yangını söndürmek için harekete geçmeyen her kim varsa Allah'ım sana havale ediyoruz. Sen onların hakkından gel Allah'ım.
Amin.
Bugün onların imkanları fazla olmasına rağmen, yapacakları çok işler olmasına rağmen bu noktada sorumluluklarını yapmayanları sana havale ediyoruz Allah'ım.
Amin.
Sen onların çadırlarını, saraylarını, tahtlarını başlarına geçir Allah'ım.
Amin.
Onlara bir an önce olsun insaf ver Allah'ım.
Amin.
Onların elleriyle de olmazsa başkalarının elleriyle de bu yangını en yakın zamanda söndür Allah'ım.
Amin.
Bu yöneticilerin sen yüreklerine insaf ver Allah'ım.
Amin.
Refah kapısının bir an önce açılmasına imkan ver Allah'ım.
Amin.
Oradaki mazlumların yaralarını sarmak için bizlerin yollarını aç Allah'ım.
Amin.
Bizleri bu iş için kullan Allah'ım.
Amin.
Gazze'mizi kurda kuşa yem etme Allah'ım.
Amin.
Zalimlere yem etme Allah'ım.
Amin.
Gazze üzerinde hesapları olanların hepsinin hesaplarını başlarına geçir Allah'ım.
Amin.
En yakın zamanda ümmeti Muhammed'i ayağa kaldır Allah'ım.
Amin.
İzzet üzere, takva üzere bir hayat bizlere nasip eyle Allah'ım.
Amin.
Zalimleri başlarımızdan def eyle Allah'ım.
Amin.
Bizleri senin o yüce olan adının etrafında vahdet ettiğimiz günlere eriştir Allah'ım.
Amin.
Heybetimizi arttır Allah'ım.
Amin.
İzzetimizi arttır Allah'ım.
Amin.
Cihat arzumuzu arttır Allah'ım.
Amin.
Şehadet sevdamızı arttır Allah'ım.
Amin.
Hayatımızın sonuna kadar senin rızan için gayret edebilmeyi bizlere nasip eyle Allah'ım.
Amin.
En yakın zamanda Mescid-i Aksa'mızın, Gazze'mizin, Filistin'imizin, Doğu Türkistan'ımızın güleceği günlere bizleri eriştir Allah'ım.
Amin.
Zalimleri daha fazla sevindirme Allah'ım.
Amin.
Mazlumları daha fazla ağlatma Allah'ım.
Amin.
Şu anda soğuk içerisinde, çadırlar içerisinde, yalın ayak bir halde Gazze